Herkese merhaba. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Hepinizin bildiği gibi bir pandemi süreci yaşadık ve evlere kapandık. Ben bu eve kapandığım süreçte yeni bir yabancı dil öğrenebilir miyim acaba diye düşündüm. Ve yabancı dil öğreten birçok farklı mobil uygulama var, web sitesi var. Bunları biraz inceledim. Almanca öğrenmeye karar verdim. Mart ayı gibi bu uygulamalardan ilki Rosetta Stone'la bu işe başladım. Rosetta Stone gerçekten bu işin top noktası diyebiliriz. Yani ben öğretmen olduğum için birçok farklı kurumda çalıştım. O çalıştığım kurumların hepsinde neredeyse Rosetta Stone yabancı dil eğitimi için kullanılan bir uygulamaydı. Ben bununla başladım. Almanca temelimi yaklaşık bir hafta kadar oluşturdum. Gayet güzel bir uygulama, gayet kapsamlı ve iyi öğreten bir uygulama. Tabii bir hafta sürenin sonunda deneme sürem sona erdi. Deneme sürem sona erdiğinde yaklaşık bir yıllık beş yüz T L gibi bir lisans ücreti istedi. E tabii bu biraz fazla olduğu için Rosetta Stone'la ilişkimiz orada bitti açıkçası. Ben alternatif uygulamalar bakmaya başladım. Bir lisans ücreti verebilirdim yüz T L'ye kadar ama beş yüz T L gerçekten verilebilir bir e, ücret değildi benim için. Sonra Busuu diye bir e, uygulama buldum. Tabii bu uygulamanın nasıl söylendiğine dair çeşitli spekülasyonlar var ama işte bizi diyen var, buzi diyen var, Busuu diyen var. Açıkçası bana göre Busuu diye okunuyor. Birkaç videoda da e, Busuu diye söylendiğini duydum. Çok da umurumda değil nasıl okunduğu. Önemli olan işlevi. Şimdi bu uygulamayı ben e, Mart ayından itibaren kullanmaya başladım. E, kullandıkça hoşuma gitti ve premiumunu almak istedim. Premiumunu yaklaşık doksan T L gibi bir ücreti vardı ben aldığımda. Bir yıllık premiumunu aldım. E, bu uygulama sayesinde Rosetta Stone'da öğrendiklerimin üzerine koydum. Bu uygulamanın e, bazı avantajları var bana göre. Birincisi, kendi içerisinde bir eğitim şirketiyle bağlantısı var. Size e, bir sertifika sunabiliyor. Ben şu anda A bir seviyesini geçtim. A bir seviye sertifikamı bana gönderdiler. E, tabii dijital ortamda gönderiyorlar. İsterseniz basabiliyorsunuz. E, bunun yanında topluluk olayı çok güzel bana göre Busuu uygulamasının. Bir alıştırmayı yazıp topluluğa gönderiyorsunuz. En fazla beş dakika içerisinde gönüllü bir e, öğrenen size o alıştırmadaki yaptığınız yanlışları gösteren e, bir mesaj atıyor. E, bu gerçekten güzel. Bu sayede ben yaklaşık üç ay kadar Busuu'yu kullandım ve A bir ile A iki arası seviyesine geldim. Peki daha sonrasında ne oldu?
Klasik, sıkıldım. Busuu uygulaması sıkmaya başladı. Hep aynı şeyleri yapıyorum. Öğrenememeye başladım. Bu yöntem artık bende işlememeye başladı. E, alternatif aramaya yöneldim ve Duolingo'yu yükledim. Duolingo birazcık oyun gibi açıkçası. E, sabahları ve akşamları girdiğim e, benim için eğlenceli bir oyun haline dönüştü Duolingo. Busu'da öğrendiklerimi pratik edebildiğim ve pekiştirebildiğim bir ortama dönüştü. Duolingo'nun içerisindeki bu seri olayı, işte şu kadar günlük seri olayı insanı biraz motive ediyor. En son otuz günlük serim falan vardı. Ee, tabii bazen her gün giremiyorsunuz, serileriniz bozuluyor falan. İşte e, o seri mantığıyla sizi her gün uygulamaya sokmaya çalışıyor Duolingo. Gerçekten güzel. Ben e, memnun kaldım Duolingo'dan. Bir kere ücretsiz. E, sadece reklam gösteriyor. Uygulamasında can hakkınız var. beş can hakkınız var ama bilgisayar üzerinden girerseniz herhangi bir can hakkınız olmuyor. Yanlış yaptığınızda tekrar tekrar e, şey yapabiliyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz. Ben çoğunlukla bilgisayar üzerinden giriyordum Duolingo'ya. Peki Duolingo'da ne oldu? Ee, bir, bir süre sonra Duolingo'da sıkmaya başladı açıkçası. Tekrar Busu'ya döndüm. Şu an için Busuu ve Duolingo birlikte, bir gün onu giriyorum, bir gün onu giriyorum. Beraber ilerletmeye çalışıyorum. A iki seviyesine doğru yaklaştım neredeyse. Temel cümleleri kurabiliyorum. Ee, ama hala bir şeyler eksikti. Yeni bir uygulama keşfetmek istedim. Geçtiğimiz haftalarda biraz kurcaladım. Ee, Drops diye bir uygulama keşfettim. Mobil uygulama Drops. Ee, günde beş dakika ücretsiz sürümünde bize Almanca veya istediğimiz farklı bir dilde pratik yapmamızı sağlıyor. Ee, güzel de bir arayüzü var. Görsel öğrenenler için bence çok güzel. Daha çok böyle görseller üzerinden giden, böyle içerisinde küçük ufak tefek oyunlar olan bir uygulama. Ee, günde beş dakika dedim ama açıkçası on saatte bir beş dakika hakkı veriyor. Ben bunu şöyle kullanıyorum. Diyelim sabah işte saat onda girdiysem, beş dakika hakkımı kullandıysam işte akşam saat sekizde tekrar giriyorum. Yine o beş dakika hakkımı kullanıyorum. Bu sayede günde iki kere, bir sabah bir akşam Drops üzerinden çeşitli pratikleri yapabiliyorum. Drops açıkçası çok hoşuma giden güzel bir uygulama. Bir haftadır kullanıyorum. Ben memnunum. Yani bu videoda açıkçası e, bu evde kalabileceğimiz dönemlerde mobil uygulamalar üzerinden bir yabancı dili nasıl öğrenebilir? Ben günde kaç dakikamı ayırıyorum? Hangi uygulamaları kullanarak hangi e, çalışma düzeninde ilerliyorum? Ondan bahsetmek istedim. Kısaca özetlersek e, tavsiye bence sizler de böyle yapabilirsiniz. Rosetta Stone'la başlayıp deneme süresi bir hafta kadardı. Bir hafta onu kullanıp daha sonra ben Busu'ya geçtim.
Busuu'da e, premium aldım seksen doksan T L civarına. Siz premium almadan da devam edebilirsiniz. Busuu'da çok güzel temel yaptıktan sonra Duolingo, Drops gibi yan uygulamalarla bu yaptığım temelin üzerine ufak tefek yan kelimeleri, yan cümleleri ekleyerek e, büyütmeye çalışıyorum Almanca bilgimi. E, Mart ayından beri çalışıyorum. Neredeyse e, sekiz dokuz ay oldu açıkçası. E, bu süreçte A iki seviyesine yaklaştım. E, tecrübelerimi paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur.